Selamün aleyküm. Mutfağımıza hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bugün şöyle büyük halçalı but aldık. Onu iyice doğradık. Şöyle tavamızı bastıracağız tepside. Soğanımız, biberimizi şöyle fazla uzun çekim olmasın diye hepsini güzelce ayarladık. Ayarladıktan sonra şimdi sarımsaklarını doğruyoruz.
Şöyle sarımsaklar. Sarımsaklar buzluktan çıktı ya. Rengi.
Böyle bol sarımsak ekleyelim. Baharatımız kimyon, karabiber, kırmızı biber, kekik.
Biraz da yoğurt.
Biraz da iki kaşık her zamanki koyduğumuz gibi yoğurt. Çok güzel oluyor. Bunu böyle karıştırıp fırına sürün. Sanki bir kebap yemişsiniz. O kadar güzel oluyor ki bazen çocuklar patates istiyor. Biz ayrıyeten de patates yapıyoruz. Şimdi bunun köşesine de biraz patates ekleyeceğiz.
Şöyle karıştırıp
Şöyle bardakta, normal çay bardağımızda da şöyle bir parmak eksik sıvı yağımız.
bol sarımsak.
Sarımsağını bol ekleyelim. Çok hoş oluyor. Şey, tepsisi küçük mü geldi?
Yok, küçük değil, en büyük tepsi.
Şimdi yağımızı ekleyelim. Bütün baharatlarımızı ekledik. Şimdi bunu iyice biraz da yarım yemek kaşığı kadar salça ekledik. Şimdi bunu iyice karıştıralım.
Çok mu oldu, ne oldu? Tavuk.
Tavuk da boldu. Sade olsa olurdu. Şimdi böyle iyice karıştıralım. iki kilo halçalı but.
Normalde tek tek yapacaktık da yanlış olmuş.
E, halçalı butumuzu tek tek e, tepsiye dizelim dedik.
İsmail abi yanlış almış.
İsmail yanlış almış.
Hı hı, düştü.
Şura, şurasını karıştır.
Karıştıracağım.
Bunu şimdi iki yüz dereceye getirelim. Şöyle bir saatte pişsin. Tavuklarımız yandığı zaman yönünü çeviriyoruz. O kadar güzel oluyor ki misler gibi oluyor. Patates koymak istemezseniz sade de yapabilirsiniz. Sade daha hoş oluyor. Şimdi biz bir iki tane patates ekledik. Yusuf seviyor.
Biberleri altına saklayak da çabuk yanmasın.
Öyle bol sarımsaklı.
Tamam değil mi?
Şimdi her şeyimiz hazır ettik. Fırına süreceğiz. Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bizler izlemeyi unutmayınız. Allah hepinizden razı olsun. Şimdi şöyle çay bardağında bir bardak su. Biz buna domates koymuyoruz. Sade pişiriyoruz.
Tamam değil mi şimdi?
Tamam.
Hadi.
Evet, şimdi fırınımıza şöyle yemeğimizi sürüyoruz.
Yemeğimiz de düğünlük oldu.
Ha.
Bir sürü oldu. Hı.
Evet, yemeğimiz pişti. Şimdi fırından çıkarttım. O kadar güzel oldu ki misler gibi pişti. Şimdi servisimi yapacağım. Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun.